Omuzları çevir. Kafalar çevir şimdi. Evet. Evet. Diz. Döner yumruk çift. Döner yumruk çift. Oley. Son. Oley. Ön tekmeyi vur surata. Sol sağ sol sağ. İskif. Bir, iki, üç. Hop hop. Oley. Bir daha. Oley. Dinlen. Yatar. Diz. Aynısı. Bir, iki, üç, dört, beş. Aynısı. Bir, iki, üç, dört, beş. Geriye kaç. Hop. Oley. Kroşe direkt iskif. Hop. iki, üç. Hop. Hop. Oley. Sağ yumruk. Hop. Sol tekme. Harikasın. Döner dirsek çift. Bir, iki, üç, dört, beş. Ön tekmeyi vur. Hop. Hiç durma. Bırak. Hiç durma. Dinlen.
Spora olan ilgisi onu yıllar önce dövüş sporlarına yönlendirdi. altmış yaşındaki Arzu Süer tam on yıldır Muay Thai yapıyor. Aynı zamanda ev hanımı olan Süer, spor sayesinde genç kaldığını ve yıllara meydan okuduğunu söylüyor.
on yıldır e, kickbox yapıyorum, Muay Thai. E, düzenli olarak spor yapıyorum aksatmadan ve bu her şeye yansıyor tabii ki. Aynı zamanda koşuyorum. Arkadaşımla e, merak ediyorduk, e, acaba yapabilir miyiz diye. Çünkü uzaktan hani daha e, hiç aklımda olmayan bir spordu. İzlemeyi de e, sevmiyordum daha doğrusu. Fakat denedikten sonra bütün negatif enerjimin gittiğini hissettim. Bu beni bağımlı yaptı Muay Thai için. E, çok keyif veriyor. Bütün negatif enerjimi atıyorum. Daha farklı insan olarak çıkıyorum antrenmandan sonra. Her, her şeyimi etkiliyor benim. Motivasyon olarak da öyle. Bir de e, yapabildiğimi gördükçe o bana daha çok motive edip daha çok şeyler, e, hedeflerimi daha büyütüyorum. Hani yerimde saymıyorum. on yıl on kilometre koştum. En iyi derecem elli e, dakikaydı. Kızlarım dedi ki anne neden yirmi bir kilometreyi denemiyorsun deyince dedim yapabilir miyim? Hani hiç denemedim çünkü. Ne kaybedersin dediler. Olur dedim, sizin için katılayım. İlk e, koşmamda e, iki saat iki dakikada bitirdim. Ben de şaşırdım süremi görünce. Ben dedim iki buçuk saatten önce gelmem diyordum. Daha sonra bu sefer sene gene katıldım yirmi bir falan, daha nasıl olabilir falan. Bu sene en iyi derecemi yaptım. elli iki dakika otuz saniyede bitirdim.
Arzu Hanım iki bin on dört yılında e, bir Muay Thai branşımı denemek istediğini söyledi. Kendisine ilk tabii ki sorduğumda e, hani Muay Thai ilginizi çekti diye. Tabii Pilates sporunu da yaparken bir kere denemek istediğini söyledi. İlginç bir spor olduğunu izlenimleriyle. İlk derse girdikten sonra e, duygu ve düşüncesini sorduğumda yani tam bana göre bir spor olduğunu e, ve e, efor sarf etmede ve fit kalmada da bana faydası olacağını e, söyledi. Yaklaşık on birinci seneye girmek üzereyiz. iki bin on dörtten iki bin yirmi beş, yani on birinci senenin içindeyiz. Hatta onuncu yıl pastamızı da kestik. E, antrenmanları büyük bir özveriyle e, devam etti. Yani özel sebepler ya da hastalık ya da yurt dışı gezileri dışında, yani yılın üç yüz altmış beş günün yani e, yaklaşık hemen hemen yüz yüz yirmi günü, yüz otuz günü antrenmanları hiç kaçırmadı. bir, iki, üç, tam tersi. bir, iki, bir, daha seri. Yeniden.